Aa, sonunda bak bir balık bulduk ya.
Bunu mu tuttun lan balık dedin?
Tamam. Abi daha ne tutsun adam sen de.
Çok küçük bu, biraz daha büyük olması lazım abi.
Olur mu canım baksana. Daha ne yapsın adam ya? Gayet güzel. Kefalli daki dur merak ediyorum. Kendim göreyim dur sormayacağım. Oo, sarpalar. Lidaki.
Evet.
O lidakiler de kaba epey güzel.
4 tane birden mi?
6 tane.
6.
Dördü kaba lidaki evet. Lidakiler de fena değil boylar.
Güzeller ya.
Değil mi?
Tam porsiyonluk yani.
Vay be.
Tam porsiyonluk olmuş.
Ne güzel ya.
Oo bayağı çupralaşmış neredeyse baksana.
Çıkıyor demek ki buradan balık.
Çıkıyor, arada bir çıkıyor işte. Sabah erken geldim ama işte bu kadar. Allah bereket versin.
Sarpanın da zamanı diyorlar. Lezzet olarak şu an.
Evet yani çıkıyor yani.
Ben açayım şeyse. Mahsur yoksa, mahsur varsa.
Yok yok yok. Bak.
Merak ettim hani ne çıkıyor çıkmıyor diye. Ha, evet. Bir lidaki almış arkadaşımız. Yeni mi atmaya başladınız?
Evet.
Ha, iyi, bereketli olsun. Sabah mı yapar? Ha, akşam üzeri yapar mı? Ha, saati sabah ve akşam mıdır daha çok?
Sabah akşam.
Tamam. Yem?
Yem korubuk ya.
Yem ne tavsiye edersin? Ha, şuradaki abi de onu söyledi ya. Herkes aynı şeyi söylüyor. Neydi o? <laughs> Balıkzamanı. Tamam, izliyorum sürekli. Kolay gelsin. Sen de vardır da. <laughs> Akşam görürüz diyorsun. <laughs> İyi, hadi görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün pazartesi. Mavişehir ve Çiğli'de balık mezatları olmadığı için ben de özel işlerimi görmek için Karşıyaka Çarşı'ya inmiştim. Şu an Karşıyaka İskele'nin oradayım. Görüyorsunuz. Karşıyaka Çarşı'da şu karşısında. Buradaki balıkçı arkadaşlara şöyle bir tur atacağım. Bakalım Körfez'de bir hareket var mı? Uzun süredir çünkü balık yoktu biliyorsunuz. Bugün çok fazla balıkçı da yok. Merak ediyorum balık çeken olmuş mu diye. Hep beraber gelin bir turlayalım. Kolay gelsin. Attınız mı hiç? Var mı şey? Siz çekmiyorum şimdi, sadece soruyorum. Balık attınız mı? Çıktı mı bir şeyler diyorum.
Bir tane ilahi çıktı.
Lidaki. Ha. Şeyde mi? Görebilir miyim? Çeksem olur mu şu? Ben açayım şeyse. Mahsur yoksa, mahsur varsa.
Yok yok yok. Bak.
Merak ettim hani ne çıkıyor çıkmıyor diye. Ha, evet. Bir lidaki almış arkadaşımız. Yeni mi atmaya başladınız?
Evet.
Ha, iyi, bereketli olsun. Sizi çekmedim. Herhalde çok istemiyorsunuz gibi, <laughs> değil mi? Tamam, hadi kolay gelsin. Rast gelsin. Size böyle Karşıyaka'mızın sahilini göstermiş olayım. Rastgele bir şey çıktı mı? Aldın bir şeyler. Bakabilir miyim ya burada kovadaysa? Ha şeyde mi? Livarda mı? Kefalli daki dur merak ediyorum. Kendim göreyim dur sormayacağım. Oo, sarpalar. Lidaki.
Evet.
O lidakiler de kaba epey güzel. Altta 2, 3, 4 kaba lidaki, 2 sarpa. İyi maşallah güzel.
Bereketli olsun.
Sağ olasın.
Bunlar ben YouTube'da yayınlıyorum. Yayınlayabilirim değil mi? Bir mahsur olmaz değil mi?
Tamam, yok benim için sorun değil ya.
Tamam eyvallah. Hadi rast gelsin. Güzel. İyi başlamış o zaman tek tük şey ya.
Başladı başladı.
Tamam.
Kolay gelsin.
Av başladı. Sağ
Tamam.
Rastgele.
O daha canlı canlı baksana. Oo.
Rastgele, rast gelmiş.
Hepsi bir de canlı bunlar ha. Daha yeni alınmış. Bak. Oo.
4 tane birden mi?
6 tane.
6.
Dördü kaba lidaki evet. Lidakiler de fena değil boylar.
Güzeller ya.
Değil mi?
Yani tam porsiyonluk yani.
Vay be.
Tam porsiyonluk olmuş.
Ne güzel ya.
Oo bayağı çupralaşmış neredeyse baksana.
Çıkıyor demek ki buradan balık.
Çıkıyor arada bir çıkıyor işte. Sabah erken geldim ama işte bu kadar. Allah bereket versin.
Sarpanın da zamanı diyorlar. Lezzet olarak şu an.
Evet yani çıkıyor yani. Bir tane bu tarafta alın, bir tane öbür tarafta alın.
Şey, güzel de duruyorlar. Bugün ben de atayım atmayayım diye çok tereddüt ettim.
4, 6, 6,
Öyle mi?
<laughs> Oltaları getirmedim neyse. Belki akşam üzeri ben de atarım. Hadi rast gelsin size.
Güle güle sağ ol.
Sağ olun. Oo, güzel balıklar çıkmış arkadaşlar. Rast gelsin, var mı şey?
Yok ya.
Ha, senin zil çalmadı mı? <laughs> Bir zil sesi duyduk.
Yok yok.
Ha, boş. Çıkmadı mı? Alamadın bir şeyler şimdiye kadar.
Yeni geldi.
Ha, yeni attınız, tamam. Hadi rast gelsin. Evet, iskeleden heykele doğru yaklaşıyorum arkadaşlar. Rast gelsin. Var mı bir şeyler çıktı mı?
Bekliyoruz.
Ha, daha yeni başladınız. Ha.
Yok canım yok, yok hayvan yok.
Ha, olmadı mı vuruşta?
Seyrek seyrek.
Ha. Şey ama balık yavaş yavaş başlar artık değil mi? Mevsim geliyor mu?
İnşallah temennimiz.
Ha?
Kofana var. Kofana bu rahatsız ediyor hayvanı.
Ha, o tamam.
Gomrüklerde kofana var.
Granyoz falan da görüyorum videolarda falan.
Granyoz nerede göreceğiz?
Şey, bayrak tarafında çekmeye başladılar tek tük.
Aa, seyrek olur.
Ha?
Olur. Zamanı limana giriyor seyrek şeye.
Ha. Tamam.
Oraya giriyor hayvan.
Ya bugün ben de atmayı düşünüyordum da şeyden, Bostan tarafından. Son anda vazgeçmiştim de.
Bostanlı'ya at. Atarsan geri gelir.
Orada hangi bölgeden atmam iyi olur siz biliyorsunuz burayı.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Ha? Yok.
Hala herkesin avlandığı bir şey vardı.
Ha, köşeye geçiyor genelde millet.
Eşin yok ki köşede değil ya.
Ha. E?
Eşin dostun vardır. Şimdi ne yapacak yabancılar yanına gidip itle uğursuzla mı uğraşacağız?
Ha, ondan dolayı. Ha. Doğru diyorsun. Doğru.
Üstünü açacak, altını açacak, yok.
<laughs>
Gelecek sigara ver lan bilmem ne yapacak.
Anladım.
Sonra
Yo, ben de öyle. Ben de sen gibi böyle tenha yere kaçarım hep. Çok böyle şey sevmem.
şey olmaz yani abi. Karşıya işte karşısı.
Ha.
Som altına çıksak gene gitmem.
Şey, çuprada tek iğne mi kullanıyorsun? Gezer kurşunu ne şeyin? Sistem?
Abi senin avlanma şekline bak.
Ha.
Onlar hiç kimse internette minnette bakıp yok şöyle gezer kurşun gezmez kurşun.
Ha.
Balık akıllı olsa tövbe tövbe yarabbim.
Yani. <laughs>
Ha geliyor oltaya bakıyor, bunda gezer kurşun var, bunu alayım.
Ha, alakası yok diyorsun değil mi?
Onu takip var, onu elle.
<laughs>
Abi yeme gelir bak.
Ha.
İşin bu şey püf noktası bu, ben ürünlerim. Hayvan eğer Yem yenecek diye almıyor.
Ha.
Alır, yenecek, yiyebilecek bir şeyse <clears throat> yutar.
Ha. Anladım. Yeter.
Yenmeyecek bir şeyse kusar.
Değilse püskürtür, kusar.
En büyük, en ufak şeyi havuzdadır.
He.
Akvaryumda.
Anladım.
Yem veriyorsun. Ne yapıyor toz yem? Aşağı iniyor mu?
Doğru. Ha.
Taşlarla. Geliyor balık ne yapıyor? Bir avuç taş alıyor.
Evet. Evet, evet.
Emiyor.
Püskürtüyor.
Bitti, bu kadar basit ya.
Ya tekneden ben de aynı şeyi söylüyorum. Ya balık varsa diyorum. Abi 2 numarada atsan, 4 de atsan, 5 de atsan, sülnes de atsan, mamun da atsan tamam mı?
Yok baba, o sünez minnez değil. Bazı yerlerde mesela hayvanı alıştırırlar. Atıyorum mesela yengece.
Öyle.
Tamam mı?
Ha.
Git at. Burası sülünezi burada binde iki eller hayvan.
Diğerine şey yapmıyor değil mi? Ha.
Yani şimdi kırmızı kurt varken, boru kurdu varken
Mamun varken. Ha. Ha.
ufak ufak balık sever. Ama açık denizde şey yapmaz.
Doğru diyorsun. Ha. İyi.
Öyle yerler var ki herifler bazı yemleri tanımıyor. Hayvan bilmiyor.
Anladım.
Bak tavuk bilmiyor burası.
Bu muhabbetleri ben bir taraftan çekiyorum. İzin olursa paylaşırım şeyde. Olmazsa silerim yani. Baştan şey yapayım da.
Bak kafana göre.
Ya müsaade etmezsen
Burada tavuğu bilmez bizim körfez.
Ha. Ha doğru, ben Antalyalıyım bak. Antalya'da eskiden yem yoktu.
Antalya, Alanya, Mersin, bilmem ne, taş.
Ha. Var ya full tavuk kullanılır orada biliyor musun?
Bereketli.
Aynen.
Alıyor bir parça tavuk gidiyor.
Ha.
Ben de burada boru kurdu alıyorum 40 lira.
Şu an 60 liraya mamun var şu an.
Mamunu kullanmam kolay kolay.
Sülnes 50. Ciddi mi?
Tabii kolay kolay kullanmam mamu da. İçinde 6 tane boru kurdu var. 40 lira.
Ha.
40 liraya bir kilo tavuk alırsın ya.
Bir şey söyleyeyim, ben teknede iri mercan avında mamundan çok verim alıyorum ya.
Yok tekne.
Vallahi mamun, ben hep mamunla aldım şeyleri, iri mercanları.
Ama tekneden bahsetme, sattım. Tekneleri sattım. En güzel tekne arkadaşımın teknesi.
Var mıydı? Benim de öyle şu an. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
O kadar basit.
Turları 1200 ne yapmışlar biliyor musun şu an?
Abi turlarla murlarla şey.
<laughs>
Ya şimdi bak millet çünkü geçen gün geldim Mersin'denmiş arkadaş.
Artık ben de kıyıcı olacağım yani. Hı.
Biz diyor zokayla avlanıyoruz. Allah Allah. Zokayla pardon şey avlıyorlarmış.
Ne?
Kalamar sübye. Durdum, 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 durdum.
Ha.
Bir baktım. Baba dedim emin misin ya?
E?
Çıkarttım zokayı gösterdim. Hayır bu değil diyor.
Ha.
Zoka dedim bu. Zoka bu.
Ha.
Öbürü sahte.
Tamam. Ha, sahteyle alıyorlar.
Lafala, sahte derler, lafala derler.
Tamam, tamam. Tamam.
Yöre yöre değişir.
Ama adam zoka diyor ona, sahteye. Ha.
İnternetten, bütün bilgiler internetten. Boş.
Öyle öyle, açıkçası öyle.
Boş.
Doğru diyorsun.
Hayatta.
Ha.
Açıp bir kere bakmamışımdır.
Aa. <laughs> Aa sen bayağı <laughs> anladım anladım.
İşim olmadı ama ben biz biliyoruz.
İyi hadi rast gelsin tamam.
Atıyorlar, gidiyorlar balıkhaneye.
Ha.
Abi diyor şunu müsaade eder misin diyor.
Ha.
Denize doğru dönüyor, alıyor 10 kiloluk balığı.
Aa. <laughs> İyi hadi kolay gelsin sana. Rast gelsin, sağ olasın.
Ha, reklammış. Ben de ne bu diyorum. Evet. Genelde arkadaşlar usta avcılar bu heykelin orada oluyor Karşıyaka'da. Bak şimdi arkadaş. Hop. Kurşun arkası atış yapıyor. Rast gelsin. Var mı bir şeyler? Yok mu? Daha çekmediniz bir şey. Sen büyük oynuyorsun belli de. <laughs> Kofana ya mı şeye mi atıyorsun? Ha. Geçen ben seni ne çektim bir ya. Hatırladım ben seni. Hatırladın mı? Tamam tamam. Epey muhabbet etmiştik. Ha.
Nasıl gidiyor?
İyi. Ben de bir atayım dediydim. Şurada baktım piyasa ne vardı? Lidaki çekmiş millet biraz. Güzel kaba lidaki. İyi yani irileşmiş.
Sabah oluyor.
Sabah mı yapar? Ha. Akşam üzeri yapar mı?
Yapar.
Ha. Saati sabah ve akşam mıdır daha çok?
Sabah akşam.
Tamam. Çünkü ben de geliyorum geliyorum sahile yok abi. Hep boş dönüyorum, artık sinir olmaya başladım. Tamam. Zaman o. Yem?
Yem boru ya.
Yem ne tavsiye edersin? Ha, şuradaki abi de onu söyledi ya. Herkes aynı şeyi söylüyor. Biz sülnes, mamun abanıyoruz, bir şey yok. İyi hadi rast gelsin, kolay gelsin. Oo, hava çok güzel değil aslında ama kameradan da güzel gözüküyor. Rast gelsin, kolay gelsin. Var mı balık falan? Bir şeyler?
Vallahi şu an yok ya.
Çekemediniz daha.
Yok, biz yeni geldik.
Ha, ha yeni. Ha. Tamam. Ha. İyi hadi rast gelsin. Rast gelsin. Var mı bir şey çıktı mı? Yok. <laughs> Bir balık bulamayacağız herhalde bugün. <laughs> Ben balık yayınlar falan yapıyorum da bugün de getiremedik.
Ha, bu arkadaş da bulmuyor ya.
Ha. Kimde, sende mi? Ne çektin? Şey. Ha, iri mi? Bakabilir miyiz?
5 lira abi.
5 lira. Ha tamam, bakması 5 lira. İyi ucuz canım, 5 liraysa abi bu devirde 5 lira ne olacak? 50'den başlaman lazım.
Ben de yanında durayım da bakıp kaçmasın, parasını ver.
5'lik. Aynen verelim. Ay, aleykümselam. Şunu uçurtmayız değil mi? Bu takılı mı? Ha. Ha sen şöyle tut şöyle. Ha. Ha, sonunda bak bir balık bulduk ya.
Bunu mu tuttun lan balık dedi?
Tamam. Abi daha ne tutsun adam sen de.
Çok küçük bu, biraz daha büyük olması lazım abi.
Olur mu canım baksana. Daha ne yapsın adam ya? Gayet güzel. İyi. Hadi rast gelsin.
Hadi bereketli olsun. Ne yem ne kullandın?
Kuru kurduyla kırmızı.
Ya bu ne ya? Herkes aynı şey söylüyor ya. Vay be. Biz demek he?
Abi dedi, üstüne sar dedi kırmızı kurdu. Sardım. İlk atış balık geldi.
Ciddi mi diyorsun? Bir de ilke mi aldın bunu?
Aynen.
Allah Allah. Sen o zaman şanslı bir adamsın ya. Ben 50 defa alsam yemin ediyorum tık demez ha.
Doğrudur.
<laughs> Hadi rast gelsin. Kolay gelsin, rast gelsin. Var mı balık aldınız mı? Yok. Evet, en yoğun balıkçıların olduğu köşe burası arkadaşlar. Tam heykelin yanındayım. Rast gelsin. Var mı balık falan ya? Çıktı mı? Ha gerçi <laughs> tanıdım sen herhalde. Gözlük olunca neydi o? Balık zamanı. Tamam, izliyorum sürekli. Kolay gelsin. Sen de vardır da <laughs> akşam görürüz diyorsun. <laughs> İyi, hadi görürüz. Tabii kendi YouTube kanalı olduğu için tabii doğal olarak çok oralı olmadı. Normal. Şöyle arkadaşlar, ben zaten prensip olarak çok fazla böyle ilgisiz duran arkadaşları pas geçiyorum. Çünkü zorla yani kimseyi çekmem açıkçası yani. Ne gerek var, insanlar bazen rahatsız da olabiliyorlar. Kimseyi de rahatsız etmek istemem. Niye rahatsız edelim ki? Şimdi arkadaş tanıdım mesela, onun kendi kanalı var. Doğal olarak tabii ki varsa da balık zaten kendi kanalında paylaşıyordur yani. Şimdi benimle niye paylaşsın? Çok da haklı. Rast gelsin. Var mı bir şeyler çıktı mı?
İki tane aldım.
Çupra.
Yok yani bir dakika.
Ha, Lidaki. Ha. İyi, hadi kolay gelsin. Bir dahaki size gel. Ablamız var.